Yaşanan depremlerin ardından bazı vatandaşlar evlerinin hasar tespitini öğrenmek için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğü'nde yoğunluk oluştururken kimi vatandaş da sosyal yardımlar için AFAD'ın yolunu tuttu. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen iki büyük depremde Elazığ'da birçok yapı hasar aldı. Asrın felaketinde binlerce insan hayatını kaybederken deprem bölgelerinde depremin yaraları sarılıyor.
Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerin ardından Elazığ'da vatandaşlar evlerinin hasar alıp almadığını öğrenebilmek için Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü binasında yoğunluk oluşturdu.
İlk defa işte dilekçe yazıyorum. Gelip bir bakacaklar, altı iyi midir kötü müdür bilmiyoruz yani. Yani evimizde herhangi bir şey yok. Ama gene kanaat yerine getirmek için yeni bir dilekçe vermemiz lazım. İyidir. Fazla bir şey yok yani, şu anda bir şey yok. Ama gene çocuklar korktuğu için mecbur bir dilekçe vereceğiz.
Yapı İşleri Genel Müdürlüğü ekipleri hasar tespit çalışmalarına devam ederken vatandaşlar evlerinin hasar derecesini tespit edebilmek ve yaşanan sorunların çözümü için dilekçe vermeye devam ediyor.
Eve gelip bakmaları için daha gelmediler. Neticeyi bekliyoruz.
Evimizin sadece aşağı kolonlara bakmışlar. Ev sağlam. Daha önce 3 yıl önceki depremde hafif hasarlı diye geçmişti. Şimdi herhalde ev kendini yenilemiş. Şimdi hasarsız diye itiraz etmeye geldik.
Biz gelmiş itiraz dilekçesi vereceğiz. Ben geçenlerde geldim, bana dediler Mart'ta verilecek. Mart'ın 7'si bugün malum. Gidip kabul ederlerse itiraz dilekçesini verecek. Tekrar köyde, yani köydeki evim için.
Peki evinizin durumu nasıl şu an?
Vallahi evimin durumu, o da köşeler bayağı çatlamış. Böyle önde hani taş kerpiç yapılmış. Önde de böyle şey gelmiş. Yani böyle baktığın zaman zaten çatlaklar da görünüyor dışarıda. Taşlar ayrılmış birbirinden. Ama az hasar vermiş. Tabii devletin kestiği parmak acımaz. Ama tabii itiraz hakkımız da vardır. Bu da güzel bir şeydir bizim için.
Bir yoğunluk var çevre şehircilikte.
Yoğunluk mecbur işte. Benim gibiler vardır. Belki ilk müracaat daha edenler vardır.
Çevre şey, bir arkadaşımın işi vardı. Onun için geldim. Kapı numarası eksik olduğundan dolayı, kapı numarası yanlış olduğundan dolayı biz onun için geldik. Ondan sonra ondan da bilgiler aldık. Onlar da en kısa zamanda muhtarlığa şey verecekler. Liste gönderecekler. Liste gönderdiği zaman listeye bakıp ondan sonra tekrar biz buraya gelecek dilekçe vereceğiz.
Şimdi bizim adres yanlış, yanlış adres yazılmış. İki tane askı kodu var. Birisi doğru, birisi yanlış. Şimdi daha önce E-Devlet'te doğrusu bizim gerçek adres çıkıyor. Şimdi o iptal olmuş. Yanlış adres şeyi E-Devlet'te gözüküyor. Şimdi buraya geldik, düzeltin diyoruz. Aslında bizim Yeni Karakoçan Mahallesi diyorlar. Yeni Karakoçan Mahallesi öyle bir mahalle yok Karakoçan. Biz diyoruz ki buraya Tepe Mahallesi de düzeltin, yok biz yapmıyoruz. İşte biz askıya çıkaracağız. Ondan sonra siz tekrar gelip dilekçe vereceksiniz. Ya halbuki burada baktılar aynı bina.
Peki evinizin durumu nasıl şu an?
Ağır hasar. Zaten boşalttılar. 16 dairelik bir bina komplesini boşalttılar.
Şimdi böyle bir sıkıntımız var hocam. Bize 16 daire sakin buraya geldik ki bu adresleri değiştirelim.
Bazı vatandaşlar da evlerinin hasar tespitinin sonuçlanmasının ardından sosyal yardımlardan faydalanabilmek için AFAD'ın yolunu tuttu.
Sosyal yardımlar için geldim. Babam oturuyordu evde. Yani Elazığ'daki yıkılan evimizde, ağır hasarlı evimizde. Şey aldı, köye almıştı ikametgahını muhtarlık seçimleri için. Şimdi yardım için geldik. Diyorlar evde, yıkılan evde ikametgahınız bulunmamaktadır. Diyoruz hani oraya aldık. Babamın eşyaları da evde, yani kışlık eşyaları da buradaki evde. Diyorlar onu şey yapamıyoruz. İkametgaha göre yardımları veriyoruz. İşte kira yardımı, ondan sonra taşınma, bir de 10.000 TL hasar parası falan. Yani şu an onların hiçbirinden yararlanamıyoruz. Bilmiyorum yani yardımcı da olamadılar. Yani yol da gösteremediler. Bir şekilde babam hak sahipliği de kazanamayacak. Yani bilmiyoruz nasıl yapacağız. Mağduruz ama kimseyle bir şey göremedik yani.
Ya kira yardımı, işte evin hasar gördüğü, onları öğrenmek için.
Peki neler söylediler?
Sonuç şu an belli değil. Sonuç belli olduğunda zaten mesaj size gelir.
Bizim ev daha önce şeydi, gecekonduydu. Biz yaklaşık 5-6 sene önce Mimar Barış'a başvurduk. Şu anda yapı kayıt belgem var. İşte onu herhangi bir hak sahibi olup olmadığı için gelmişim buraya yani. AFAD'a gelmişim yani. Benim arsa olarak mesela şu anda evin üstünde oturduğu arsa olarak 420 metrekare falan bir şey. 400 metre yani, öyle diyeyim. İşte soruyorum hak sahibi olup olmadığımı, yani ne olacak, ne yapacağız? Eve de arsa vermişler. Herhangi bir bilgi verilmemiş yani. Onun için bir bilgi almak istiyorum.